أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم إن الذين رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
İştirak edelim. Gür bir seda ile.
Ez cüdayiha şikayet mi konet. Dinle neyi, dinle neyden.
Ey Gazze'm! Sus pus olmuş ümmet sizi unutsa da biz sizi asla! Eyvallah. Bağrında özgürlük mücadelesi veren yiğit babaları, acıyı yürek mezarına gömen sabır kahramanı anaları, büyük davaların hamili.
Tarih boyu değişmedi, bugün de aynen devam ediyor.
Kıymetli abilerim, ablalarım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bizler de bugünün anısına bir
Diyoruz Allah'a, şanı yüce o dergaha. Ne kadar sürecek daha duy duy dünya, duy melekleri duy duy dünya. Kalan çocukları duy duy dünya, duy duy dünya. Analarına feryat figan, yok mu bu zulmü durduran? Körpe canları vurduran, duy duy dünya, duy duy dünya, duy duy dünya.
Kendimi bildim bileli ağlarsın, ağlarsın. Artık yaşlarını sil Filistin'im, Filistin'im. O masum halinle yürek dağlarsın, dağlarsın. Acıma acı katan Filistin'im, Filistin'im. O masum halinle yürek dağlarsın, dağlarsın. Acıma acı katan Filistin'im, Filistin'im. Gaflet uykusundan ümmet uyansın, hak boyası ile yine boyansın. Sabır ve sebatla hakka dayansın, o zaman yüzün güler Filistin'in. Sabır ve sebatla hakka dayansın, o zaman yüzün güler Filistin'in, Filistin'in.
Sapanlarına, şehadete koşanlarına, Bedir'deki aslanlarına, Kudüs sana geliyoruz. Gazze'deki aslanlarına, Kudüs sana geliyoruz. Ölüme kafa tutarak, kanla intikam alarak, cehennemi yaşatarak, Kudüs sana geliyoruz. Cehennemi yaşatarak, Kudüs sana geliyoruz.
Şunu söylemek istiyorum. Gazze'de muhteşem bir direniş var. Bir tarafta asrın soykırımını gerçekleştiren kahpe, kalleş, barbar Siyonistler ama diğer tarafta da asrın direnişini gerçekleştiren yiğitlerim. Yiğitlerimizi Rabbimiz bizlere bahşetti. Ölmeden önce asr-ı saadet misali bir toplumun, bir İslami örnekliğin, şahitliğin olabileceğini Allah Gazze üzerinden bu çağın sahabeleriyle tanışabilmeyi, onların mesajını alabilmeyi bizlere nasip etti elhamdülillah. O halde diyorum ki Gazze topraklardan bir toprak değildir.
Gazze coğrafyalardan bir coğrafya değildir. Hamas bir kurtuluş hareketi değildir. Mesele sadece Filistin'in devlet sahibi olma meselesi değildir. Gazze bir duruştur. Gazze bir çizgidir. O çizginin bir tarafında şehadet var, merhamet var, insaniyet var, adalet var, erdem var, barış var. Allah'ın Azze ve Celle'nin hükmü var. Ama çizginin diğer tarafında ihanet var, cinayet var, zillet var, mezellet var, işbirlikçilikler var. Gazze çizgisinde herkes bugün safını netleştirmek durumunda kaldı. Gazze bir laboratuvar oldu. Tüm samimiyetler, tüm ihanetler gün yüzüne çıktı. Gazze tüm maskeleri düşürdü. Makyajları sildi. Herkesin gerçek yüzü nedir? Her şey netleşti. Tüm kurumlar, cemaatler, tarikatlar, iktidarlar, devletler Gazze laboratuvarında çapını gördük. Sahtelik mi, samimiyet mi, sadakat mı, cinayet mi, ciddiyet mi? Her şeyi gün yüzüne çıkaran, ifşa eden bugün bir Gazze'miz var elhamdülillah. Gazze, 2 milyonluk Gazze, 2 milyarlık ümmetin başını dik tuttu. Biz Gazze'yi kurtaramasak bile Gazze bizi kurtaracaktır. Ümmetin 200 yıllık makus talihini değiştirecektir. Öyle çocuklar geliyor ki tüm dünyayı silkeledi. 8 milyar insanın ezberini bozdu. Yeryüzünde, tüm yeryüzü, yer kürede bir vicdan arayışı başladı. Bir anlam arayışına girdi insanlık. Bir ahlak arayışı, bir adalet arayışının kıvılcımını çakan, startını veren Gazze'li çocuklar oldu elhamdülillah. Bu kadar zaman geçti. Filistin'de pişman olan bir Allah'ın kulunu duyan var mı bu saate kadar? Hamas başımıza belayı açtı diyen duydunuz mu? Ben olayları yakından takip eden bir kardeşiniz olarak bir Filistinlinin Hamas'ı eleştirdiğini, İzzettin Kassam'la ilgili olumsuz bir cümle kurduğunu bugüne kadar duymadım.
Düşmanlarımızı tanımamız lazım. Düşmanlarımızı bilmemiz lazım. Zalimleri tanımamız lazım. Nitekim Rabbimiz Celle ve Ala Kur'an-ı Kerim'de vel kafirune humuz zalimun, kafirler zalimlerin ta kendileridirler. Başka bir ayet-i kerimede de Rabbimiz innel kafirine kanu lekum aduven mubina, hiç şüphesiz kafirler sizin için apaçık düşmanlardır. Müslümanlar, güzel insanlar, biraz tarihe geçmemiz lazım. Bakın, şeytan Adem babamıza acımadı. Şeytanın varisi olan Kabil Habil'imize acımadı. Nemrut İbrahim'e acımadı. Firavun Musa'ya acımadı. Ebu Cehil, Ebu Leheb ve onların avanesi de Hazreti Muhammed Mustafa'ya acımadılar. Ashab-ı kirama acımadılar. Ve o günden bugüne kadar şeytanın varisleri bize acımadılar. Siyonistler Gazze'deki çocuklara acımadılar. Lübnan'daki çocuklara acımıyorlar. Filistin'deki ihtiyarlara, kadınlara, çocuklara, hastalara maalesef acımıyorlar. Ve Müslümanlar, güzel insanlar, Diyarbakır'da Siyonistlerin ameleleri, Siyonistlerin dostları Şehit Yasin Buru ve dava arkadaşlarına maalesef acımadılar. Müslümanlar, güzel insanlar, uyanmamız lazım.